Evet, Şehit Şerife Bacı Kültür Evi. Seydiler'de bulunan bu yer. Hem tarihimizi anlamak, yaşamak için eşsiz bir ortam. Seydiler'e geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın. Şimdi içerideki eserlere bakalım. Evet, burada Seydiler mahalli kıyafeti, pazar elbisesi, dokum önlük ve taş baskı başörtüsünü görüyoruz. Evet, bin dokuz yüz kırk ikide giyilmiş bir e, gelin elbisesi. bin dokuz yüz kırk iki yılında. Evet, burada da Seydiler mahalli erkek kıyafeti, yakasız gömlek, kinotlu pantolon ve Kastamonu şapkasını görüyoruz. Evet, eski teraziler, çıkrıklar, e, şu tahıl yarım, tahıl yarımı, yayık var. Eski saman kullanılan şeyler.